Koşa koşa ardından gittim, halim ortada. Seni deli seven kalbim.
Aa, kar yağmış. Şimdi Alisa'nın havaları uçuyordur. Aa, azıcık ısınayım ya. Böcek. Mutfakta. Bö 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 böcek var mutfakta. Kaçın. Her yerde olabilir. Orada da var.
Ben Görkem, bu mutfakta böcek varmış, duydun mu? Ben böcekten hiç korkmam. Sen korkuyor musun?
İnsan akrabasından korkmaz ki. Diye böyle bir laf.
Böcek akraban mı? Bugün hava kapalı nedense. Dün ne güzel.
Namazın olsun.
Aa, burada böcek var. Biz daha banyoya giremeyeceğiz mi?
Mu?
Kırmızı kart daha fena.
Ya siz nasıl yerde oturuyorsunuz ya? Böcek var diyorsunuz. Diyorum.
Hani Hayır, insan akrabasından korkuyor, alıyor da.
Mutfakta. Mutfakta mı? Bir de banyoda.
Böcek mi?
Şöyle yürüyor. Şu anda kapıyı birisi çalsa Kara Fatma açabilir yani. Ya da bir hamam böceği. O kadar çok böcek var. Ya benim tuvaletim nerede? Nasıl gideceğim ya? Buldum. Gel sen evdeki tüm sandalyelere getir. Korkmuyorum diyorsun zaten. Tuvalete kadar diz. Ben onlardan basa basa giderim. Nasıl fikir?
Hayır be, alt tarafı şey.
Kaybedersen o paranın iki katını alıyorlar senden.
Can kitabım güzelmiş. İngilizce.
Aslında o benim kitabım değil. Bilmem.
Ev böcek ilaçlama şirketini aradım. İlaçlatacaklarmış. Dedi ki siz bu odaya sıkışın dedi. Ben de burayı seçtim. Diğer odaları yapacaklar çünkü hiç burada görmedik.
Hayır, bir, bir böcek otuz dokuz.
Tamam, böcek halloldu da.
yüz kırk dokuz.
Şimdi başka bir sorunumuz daha var.
Ne?
Televizyon bozulmuş.
bin dört yüz on.
Neyse ben tamir ettim de.
bin beş bin. Televizyonu sen bozdun, artık yeni televizyonumuz sensin.
Ne?
Sessiz.
Çanakkale'de mülteci teknesi battı. Çok sayıda ölü var. Şimdi sırada ikinci haberimize geçiyoruz. Rusya'da yedi nokta büyüklüğünde deprem oldu.
Ben sesini kısıyorum, bu sesi açıyor. Hayret. Kıs kıs kıs. Hah böyle iyi.
Evet sayın seyirciler, bir ee, ee, ee,
Sıkıldım, sesi kapatayım.
Soho T V.
Soğuk T V'den hepinize iyi günler. Soğuk T V'de bugün e, neler yaşanacak? Az sonra canlı yayınla e, izdivaç programımız başlayacak biliyorsunuz ki biz ondan
Nasıl tamir edilir?
Evet, şimdi bilgisayar nasıl tamir edilir? Uzman T V'den hepinize iyi günler diliyorum öncelikle. Şimdi bizim bir bilgisayarımız var.
Okullar ne zaman tatil olacak?
Mesela internetimiz kesildi. Ne yapıyoruz? Kabloyu bağlıyoruz. Bitti. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın. Ben de bittim ama artık değil mi? Televizyonumuzda ana haber bültenimiz olmayacak. Bugün bir yarışma geliştirdik. Artık e, Çarkıfelek yarışmasını oynayacağız.
Karlar.
Siz de telefon bağlantısıyla bizlere bağlanabilirsiniz. Evet, çarkımız dönüyor. Bakalım kime çıkacak. Dönsün.
Ya da sıfatınıza tükürebiliriz.
Sıra bana geldiğinde şansım da yerindeyse. Çarkıfelek hey. iki yüz elli çıktı. Evet, iki yüz ellide ne olduğunu bilene para ödülümüz var. Evet, telefonla bağlanabilirsiniz.